Bir ayarla oraya da bir taşla bak.
Etti değil mi?
Evet. Bak şimdi oraya bir taşla.
Yavuzcuğum. Selam.
Rica ediyorum, araziye yol lastiğiyle girmeyin.
Çok iyiydi.
Toza toprağa yeterince bulandınız mı? Bu daha sıkısına hazırlıktı. Alıştırma bu. Daha sıkısı geliyor. Arkadaşlar neden buradayız? Kocatepe'den başladık turumuza. Çok anlamlı bir yerdi. Şimdi buraya bir kısmımız tam cephe içinden geldi. Bir kısmı askerlerimizin cephe içine intikal ettiği noktalardan geçti. Çok da farklı bir yerlerden gelmedik. Bu şu anda eteklerinde bulunduğumuz yer Tınaztepe. 23. Tümen'in Birkaç saat sonra diyelim, kabaca birkaç saat sonra burası ele geçiriliyor. Buna süvari o sürede aşağıya iniyor. Buraya gelecek olan destek birlikleriyle çatışıyor. Buraya gerek yeterli destek birliği gelmediğini ve çevrildiğini anlayan Yunanlılar buradan geriye doğru çekiliyorlar ve burası alınıyor. Bizim ısrarlı taarruzumuz ve arkadan süvarinin Yunanlıların irtibatını kestiği için. Az önce gezdiğimiz yer neresiydi? Az önce gezdiğimiz yer böyle gördüğünüz daire şeklinde mezar taşları vardı. Orası bir mezarlık değil. Müslüman mezarlığı daire şeklinde olmaz. Orası bir anıt. Yüksek ihtimalle de çok güzel bir anıt. Yüksek ihtimalle de Yunan karargahı. O dönemin Yunan karargahı orası. Buranın hikayesi bu. Peki bu taşlar neden var? Burayı süvarinin izinlerinin büyük katkısıyla, başkaları da vardı, başka gruplar da vardı. Burada bu sahanın her yerinde şehitlerimiz var. Ciddi sayıda şehitlerimiz var. Bu alanda olmaması mümkün değil. Tekrar ediyorum, arkanızdaki, benim arkamdaki alana bakın. Arkanızda 10 futbol sahası uzunluğunda hiçbir koruma olmadan makineli tüfeğin üstüne giden kahramanları bir hayal edin. Ölmemek mümkün değil, ona rağmen savaşıyorlar. Onlar çünkü şan peşinde değiller.
Falan var. Buradan biraz daha ara verelim. Tamam. Çok sıkıntı yok. Çok sıkıntı yok. Arayı çok açmadan. Tamam.
Ordusu 1. Tümen, 2. Tümen ve 14. Tümenlerle Ahır Dağı'nı geçip arkamızda bulunan Sincan Ovası'na inmeye çalışıyor. Akşam o gün hatıratlarda anlatılanlar, bilgiler, zifiri karanlık, ay yok, yıldız az, sigara içmek, bırakın ışık yakmak, sigara içmek bile yasak. Çünkü az önce geçmiş olduğunuz Çiğiltepe'den düşman tarafından gözleniyor. Her ne kadar Yunan müfrezeleri gece burayı kontrol etmese de Çiğiltepe faktörü var. Dolayısıyla sessiz sedasız 6000 süvarinin beraberinde atlarla inmesi gerekiyor. İkinci tümen geliyor. İkinci tümenin ilerlemesi gereken yol, kabaca yolu kendinizi referans alın. Kabaca söylüyorum. Burası Dumlu Yaylası. Oradan aşağıya inip Kırkay'a inmesi lazım. Birinci ve 14. tümenler şu arkamızdan çıkarak bizim geçeceğimiz yoldan inecek. Onlar doğru yerde. Fakat ikinci tümen burada yolunu şaşırıyor. Ve 1 ve 14'ün hizasına doğru kayıyor. Orada hatta piyadelerin ve diğer süvari tümenlerin artçılarıyla karşılaşıp ufak bir çatışma riski doğacakken subayların müdahalesiyle ortalığı toparlıyorlar. İkinci tümen yanlış yolda gittiğini anlayınca olayın stresi de top ateşi başlayana kadar aşağıya inmek gibi bir stresi var. Zifiri karanlık. Bu sefer yetişmek için acele ediyorlar. Dediğimiz yoldan tekrar Darı Deresi.
Şimdi Aslı Migros'un oradaymış.
Haydar Ağa'nın yol göstermesiyle hastalar o Haydar Ağa'nın evi de köylü abilerimden geçmiş yıllarda öğrendiğim kadarıyla tam karşınızdaki harap evdir. Hepinize teşekkür ederim katılımınız için. Umarım bir olumsuzluk yaşamamışsınızdır. Yarın çok daha rahat ve güzel bir rota yapacağız. Umarım.